The lights are cut off, but you're still looking at your dream, reviewing it every day and say to yourself, it's not over until I win.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Soru cevap videomu izlediyseniz daha önce bir FIFA videosu çektiğimi ve bu FIFA videosunu kafayı yiyip sizlerle paylaşamadığımı bilirsiniz. O bölümde neler yaptığımızı kısaca sizlere özetleyeyim. Kaçırdığınız en mükemmel bölüm olabilir. Brighton'a 6 attık, Juventus'a 4 attık, Manchester City'ye 4 attık. Görüntülerini koyarım, anlarsınız videoda ne gibi bir problem olduğunu.
Fans are starting to leave here. There's just no
Şimdi bu bölümde ise yine 3 ya da 4 maç yaparız. Aynı zamanda müthiş goller attık. Mesela Brighton maçında 3 gol 3 asistle oynadık. Juventus maçında 2 gol 2 asistle oynadık. Manchester City maçında aynı zamanda 2 gol 1 asist gibi bir skorla oynamıştık. Bakalım bu bölümde de aynı performansı gösterebilecek miyiz? Soru cevap videomu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu anda şuraya bir yere kartını koymuş olurum diye düşünüyorum. Arkadaşlar Carabao Cup ilerleyen turlarda oynarsak oynarız. Geçiyorum ilk öncelikle bu maçı. Bu arada videoyu beğenmediysen beğenmeyi unutma. Yorum at ve abone olmadıysan abone olmayı da unutma. Bunlar beni çok mutlu ediyor. Sizler de biliyorsunuz. Beni desteklerseniz çok sevinirim. 2-0 yeniyoruz. Nkunku ve ben atmışım 89. dakikada. West Ham United maçına geçiyoruz. Kadromuz yine alışık olduğunuz bir şekilde, herhangi bir değişiklik yok. Eyvah, forvete bakın. Ortadan en sevmediğimiz insan kendisi. Nefret ediyordum adeta. Aynı Muriel'i sevmediğim gibi bir adamdı. Seriyi en baştan beri izleyenler bilir. Onu büyük bir hezimete uğratmamız lazım. Hadi bakalım, maç başladı. Güneşli bir hava var. Güzel, severiz. Gol kokusu geldi yani şu anda çimlerden. Gol atacağıma dair bana bir işaret geldi.
midfield.
Gol atamazsam demek ki bir sıkıntı vardır.
Create an overload.
Yine sabahın köründe çekiyorum videoyu. Muhtemelen gol atamazsam bundan kaynaklıdır.
Who wins this match?
Lan çık, sal beni lan. Tırrık. At şimdi kanki. Ulan. Ulan. Gider miyiz oradan? Gidemeyiz. Verdim çizgiye. O kim, Mason Mount. Bir de oyna. Git kanki içeri. At golünü.
He's got to tuck this away.
Ulan Havertz. Ulan Havertz. Danasın ya. Ulan Havertz yukarı koşar diye üçgene bastım direkt.
So sharp at the moment.
Bak öncü diyor. Öncü biziz.
There's every chance he'll add to his tally today.
Takımın en iyisi. Aman. Aman. Güzel Nkunku. Zorlama. Bir daha verdim. Zor da olsa verdim. Vurmuyuz. Ha.
Well, that's a big
Gol zannettim. Yemin ederim gol zannettim. Az daha seviniyordum var ya.
Dribbling halindeyiz. Şimdi ekarte ettik rakiplerimizi. Ekarte ettik rakiplerimizi. Areola'yı geçemedik ya. Güzel Havertz oynadın. Götürür müyüm? Verdik Nkunku'ya. Nkunku bayılttı uzaklardan. Ulan biraz daha sokulabilirdin sanki ceza sahasına be. Mehdi Taremi. Çok tehlikeli geldiler. Aman oğlum. Aman oğlum. Kaza kurşununa gitmeyelim bak. Kesin Mehdi Taremi atar var ya. Yazın bunu. Uzaklaştırdım. Ulan Nkunku git ceza sahasının içinde bekle ya. Git ceza sahasının içinde bekle, daha iyi olur. Ulan insan biraz yaklaşır ya.
Back underway, and 1-0 it is. Let's see what happens next.
Hocam faul hocam. Ver kırmızıyı şuna. Lan sakatlanma ha. Git şuradan be. Sakatladın bizi öküz. Ya biz bunları yeneriz var ya. Hiç yani hiç kasmadan yenmemiz lazım. Bomboş bir gol yedik. Ya güzel attı ama boş bir gol yani. Niye öyle bir gol yersin ki?
Well, I've been a little disappointed with their attacking play. It's all been a bit too slow.
Ulan tam zamanında atamadın galiba. Hadi be.
Well, you're absolutely right. That's a
Soyunma odasına 1-0 geri gidiyoruz. Yani böyle bir puan kaybı hiç hayal etmiyordum. Lütfen olmasın.
attacking possibilities for Chelsea.
Çektim. Pas atacak bir arkadaşımı aradım, verdim. Şimdi Kovacic güzel. Conte. Ulan onunki giriyor. Bizimki niye girmiyor ya? Arka direğe doğru. Arka direğe doğru. Ulan bir kere de kesin be. Reece James. İyi ki kesmemişsiniz. Beraberliği yakaladık. Mükemmel vurdu Reece James. Yaradan'a sığınarak vurdu. Şu vuruşun güzelliğine bakın.
And you can see why the manager is furious.
Ortayı kestiler. Sekti arkaya doğru Reece James.
Far too easily in the dangerous area.
Açıklamalarında bu açıklama yapacağını bekliyorum. Yaradan'a sığınarak vurdum diye. Kendisi gizli bir Müslüman. Gizli gizli namazlar kılıyor. Dinini henüz açıklamadı ama ben biliyorum. Arada mescitte görüyorum. Soyunma odalarının yanında var hemen bir tane mescit. İyi bir arkadaşımız Reece James. Bravo. Tamam. Modum yerine geldi. Oyna şimdi yanında. Sen de bana oyna canım. Ama adamların bekleri hiçbir zaman şey çıkmıyor. Bütün takımların öyle. Hadi Havertz ver Nkunku güzel. Ya. Hadi sok ayağını al şunu artık ya.
He takes aim. Well, it has come
Güzel. Alır mıyım? Bizde kalsın ya. Bizde kalsın. Biri çıksın üstüne artık şunların. Aldım. Aldım, alırım abi. Hocam niye artı puan vermediniz? Uf geçtim.
Ama tamam onu ya. Yoruldum. Verdim, bir daha çıktım. Topsuz koşuma devam ettim. Hadi oğlum ben. Verdim. Oh. Kes şuraya doğru. Havertz'le benim arama doğru. Dokunur muyum? Tıkladım ama.
Couldn't take it.
Hadi be.
Did well to get to the ball first, and he's unlucky there.
Çok az farkla dışarı çıktı. Çok az farkla dışarı çıktı.
Just got too much on it.
Bak boş kale, nasıl atamadım ben onu ya. Öyle dürtüyor, böyle dürtüyor. Bir de şöyle dürtüyor.
And intercepting it.
50 kere dürtüyor topu.
And 3 minutes of stoppage time to be added on.
Verdim. Ulan götür be öküz oğlu öküz.
James.
Kesmeseydin orta içeri. Ay. Ya bu Nkunku da mal mıdır nedir ya?
Skill level is so high. You're absolutely right.
Çık abi çık. Bir bok yapmadın.
That's a great effort on the ball.
Rezil gibi oynadın ya. Kolo Muani yemin ederim daha iyiydi. Heh, Havertz de sakatlanmış.
Is to an end. It certainly was pulsating.
Bomboş bir puan kaybı ya.
It had us on the edge of our seats.
Bomboş. Ya başka hiç denecek bir şey yok.
Stuart, your take.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçımız Juventus'u yenmiştik. Hatta 4-0'lık bir skorla, 4-1'lik bir skorla yenmiştik. Az önce göstermiştim fikstür kısmında. Rapid Wien karşılaşması nitekim kolay bir karşılaşma olduğu için Rapid Wien karşılaşmasını geçmeyi düşünüyorum. Hatta geçeceğim yani, direkt olarak söyleyeyim. Kadromuz yine klasik. Nkunku yeni kanser eden eleman mı yoksa bilemiyorum. Ama geçiyorum. Haydi bismillah. 1-1 berabere kaldık. Sen git Juventus'u yen. Neyse ki gol atmış. Boşver, bir şey olmaz. Gruptan çıkarız biz ya. Oo, Manchester United bayağı açmış farkı ya. Bizim kesin yenip 14 puana çıkmamız lazım bu arada. Yoksa sıkıntı. Çok fazla puan kaybettik. Daha ligin 6. haftası 3 galibiyet, 2 beraberlik, bir mağlubiyet. Nottingham Forest'ta da böyle bir hep sempatim olmuştur ya.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary box providing expert analysis is Stuart Robson.
Şey böyle tarihi kulüp vesaire. Şampiyonlar Ligi'ni bile kazanmış bir ekip.
And it's all about action from the Premier League in this case.
O yüzden severim Nottingham Forest'u. Ama bu onlara gol atmayacağım anlamına gelmiyor tabii ki.
It is Nottingham Forest taking on Chelsea.
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
Sıyrıldım. Verdim Nkunku'ya. Güzel de pas.
And that, to me, is the area that's key today.
Aha.
Great opportunity.
Golümüzü attı. Ya söyleyeli ne kadar oldu? 10 saniye önce diyordum ben diyordum Nottingham Forest'ı severim vesaire. Hadi lan. Hadi lan diyorum orada. Sevgim hiçbir şeyin önüne geçmez.
Well, here's the replay. The little 1-2 starts and then through on goal, just goes for power and smashes it past the keeper.
Güzel paslaştık burada Nkunku. Rakibi pazara yolladım adeta.
There's no stopping that.
Hani pazar ama böyle 3-5 mahalle uzaktaki pazara yolladım.
What a great finish. He's having a quiet game, he can still pop up with a goal, as we may well see today.
Güzel Havertz götürür müyüm? Tam zamanında yine verdim pası. Havertz götürdün. Arka direk kestin.
And it's played into the centre.
Vurdum. Uf diyorum yani. Ananı avradını dedim. Yaradığını sığındım. Golümü attım. Yine koştum. Bu kamerayla alıp veremediğim ne benim böyle ya.
Fena şeyler yapıyoruz. Havertz.
Just look at the quality of the cross.
Bak koşumun güzelliğine bak ama kendimi nasıl boşa çıkartıyorum.
And the finish is just as good. That's an excellent goal.
Geldi voleyi yapıştırdı. Ya Allah diyerek yapıştırdım. Bu şeydeki Mitrovic mi ya? Fulham'daki. Yaşlanmıştır artık. Gerçi 3 sezon geçti. Bu 28 yaşındaydı. 31 yaşında. Çok da yaşlı değil. Morgus White. Bravo oğlum Mendy. Arada Kepa'yı oynatıyor. Arada Mendy'yi oynatıyor. İşte Klas'ta bakar mısın abi? Alternatif bol. İkisi de iyi.
Corner kick played in.
Uzaklaştırdım.
Nkunku.
Vermem o topu. Gördüm çizgiyi. Genişlik verdim oyuna. Orta alanda işte şu 4-4-2'nin en kötü yanı o.
Now Chelsea in a position of menace.
Güzel güzel. Cimrilik yapıp biraz pas istedim. İyi ki atmadı.
He reacted so quickly there.
Gol de atamadı gerçi ama. Ah ah, bu Nkunku'dan da çok çekeceğimiz var. Hep geri çekiyor. Hep ekstra yapma peşinde ya. Geçiyor adamı, bir daha geçmeye çalışıyor. Ama Kante abim adamdır değil mi? İspanyolcam o da biraz vardır. Como estas? Başka yok, bu kadar. 1,5 sene İspanya'da oynadım, bu kadar biliyorum. Ah, konuşamadım. Ulan Nkunku, bütün topları ezdim be. Oy, herif iyi pazara götürdü beni.
And cutting inside.
Verdik. Bitir oğlum Havertz. Bitir oğlum Havertz. 2 gol bir asist. Ne yapıyor öyle? Ya Havertz. Şaklaban şaklaban hareketler yapma be kardeşim. Asist yaptığıma pişman oldum yemin ederim ya. Kapa. Linkle götürebilir miyim? Oy, böyle de saklanır o top. Ayağıma mıknatıs gibi yapışıyor adeta.
Now with Nkunku.
Ulan bana atsana be. Bana atsan da götürsem gol atsam, hat-trick yapsam. Nasıl olurdu acaba Nkunku? Bunlar da iyi top çevirdi yalnız ha, şaka maka.
It is a decent looking attack here.
Vurdum hadi. Hadi be. Çok ekstra yapmaya başladım. Gereği yok aslında. Bak 9.7 rating almışız. 2 gol atmışız. Bir asist yapmışız. Denk gelirse atarız ya. Bu kadar da kasmaya gerek yok. Kasınca daha da oynanmıyor bu arada. İşte şöyle yapacağım, böyle yapacağım. O Villarreal'deyken şampiyonluğu oynarken ki son maçları hatırlayın. Çok kastım. Mal gibi hatalar yaptık. Çık oğlum, ben de alırsın güzel.
And just 5 minutes remaining.
Aldım. Uf, adeta Messi gibi aralardan sıyrılıyorum. Tık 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 diye. Verdim çizgiye. Oyna oğlum.
Vurdu, metriği de yaptım. Sizler için bu. Sizler için bu. Sakin olun, ben buradayım.
Goal again, and what a wonderful way to start the and he makes the finish look so easy.
Hissettim abi bak. Koşunun güzelliğini kes. Uzaklardan geldim.
What a good goal that is.
O rakip defans oyuncusunun sol köşeyi kapacağını biliyordum. O yüzden ben de sağ köşeye vurdum. Zınk diye gördünüz. Nottingham Forest'ı 4-0'lık net bir skorla mağlup ediyoruz.
Well, Derek, what a good performance that was.
Ve tabii ki de bu sezon ikinci kez topu eve götürüyoruz.
Most things right, and their attacking play was inventive and had a real cutting edge.
Biri Juventus, biri de bu maçta olmak üzere.
That
İşte topu eve götürdük. Herkes bizi alkışlıyor. Sağ ol hocam. Bir şey değil. Ben kendim için, takımım için yapıyorum. Chelsea'yi seviyorum. Nkunku da geldi. Kabul ediyor yavaştan. Takımın en iyisi olduğumuzu kabul ediyor. Bu sezon 43 gol atacağım öngörülüyormuş sanki. Yani benim anladığım bu haberden. Yanlış da anlamış olabilirim. Biraz saçma bir haber. Bak en öne beni koydular. Çünkü bu takımın reisi, öncüsü benim. Ayın oyuncusunu da bu salağa vermişler. Nasıl olacak bilmiyorum ama. Şimdi Everton karşılaşmasına geçiyoruz. Bölümün son karşılaşması olacak. Buna mecburum. Üzgünüm arkadaşlar. Bazen kısa olabiliyor videolar. Ama en azından 3 maç yapsam da maç içlerini biraz daha uzun tutmaya çalışıyorum ki sizlere daha uzun bir video sunayım diye. Juventus ya da Manchester City karşılaşması olması lazımdı. Bizim koreografimizi yapmışlardı. Onu size göstermeyi çok isterdim.
Options in the middle.
Verdik Havertz'e. Bir daha verdi Havertz. Gördüm uzak köşeyi.
Body on.
Şimdi Nkunku'yu oyna, o da bana oynar.
He must finish.
Oh be!
He succeeds in clearing it.
Çok da güzel vurdum ayak içinde. Oğlum Bernardo Silva değildir inşallah.
Game really strongly.
Herifler uzay takımı kurmuş.
Created a couple of chances, and they were so lucky to stay in the lead there.
Hakan Çalhanoğlu, Bernardo. Böyle sağdaki duruş olarak Bernardo Silva'ya benziyor çünkü.
Concentrate on keeping their defensive shape.
Kulaklığım da takılı değil. Sesi de duyamıyorum spikerin. Sanırım Bernardo Silva ya.
Great reflex action.
Hadi bir yakın çekim gösterse de görsek.
Well, that should have been the goal. Mind you, it's a...
Vurma ya. Vurma uzun vurma. Nkunku'ya mı uzun atıyorsun ya? Aldın lan helal Nkunku.
You can probably see why we're focusing on this fellow as one to watch.
Verdik Chilwell'e. Hadi bakalım.
Stuart, in particular, what do you expect to see from him?
Oyna.
Well, I think we can expect goals if his form is anything to go by.
Attım Nkunku'ya. Nkunku fantezik bir vuruş.
Just that back studying the tape.
Hücuma yakın oynuyor. Çok hızlı bir oyuncu değil. Ratingi de düşük. Verdim şimdi Nkunku'ya.
Pass.
Onu bitirmeden gelme.
Needs to stay level-headed now.
Onu...
And the post denied him.
Ulan tam dedim zınk diye astı golü de.
He's given it away.
Ya böyle çok şey maç. Böyle ortada bir maç. Sanki bir tane onlar tıklayacak. 1-0 yenecek. Bir tane ya da biz bir tane tıklayacağız. Biz 1-0 yeneceğiz. Öyle bir maç. Bir golden fazlası çıkmazmış gibi.
Well read to put an end to that attack.
Oha hocam ya. Oha hocam ya.
And the referee
Nasıl izin veriyorsun hocam böyle şeylere?
and a yellow card for that, Stuart.
Bu serbest vuruşları da defansa kadar gelip kullanmam saçmalığı.
Now, that was a silly challenge.
Villarreal'de de böyleydi.
De Thomas.
Kapa. Oğlum bu adam neymiş böyle RDT?
This might be the perfect counter-attacking opportunity. Can he put them in front?
Aman aman aman.
Yes, is the emphatic answer.
Ah be oğlum be. Ah be oğlum be.
And you have to say it was on the cards.
Şaka gibisiniz. Yemin ederim şaka gibisiniz ya.
Mateo Kovacic.
Aldım şimdi. Defansa ben geliyorum topu çıkarmak için. Çizgiye saldım Mount. Bir daha oyna Mount.
Chelsea moving the ball forward. What can they do from here? Well, they couldn't take advantage of the opportunity.
Geçmedi. Kovacic indirirsin kanki. Sakin.
Can he play it in?
Verdim şimdi. Çok iyi verdim.
James.
Havertz Mount mu? Birileri boştu orada. Ulan.
Here's Kovacic.
En boş olmayan birilerini gördün yani.
That interception looked routine. Someone has found the net in the Arsenal match.
Boş ya. Çevre kontrolü 0.
Let's see more about it from Alex.
Saldım. Bir daha. Oğlum artık vurun lan. Vur oğlum be. Vur oğlum lan. Yeter lan. Vur demesem vurmayacaklar. Ben gittim topu almaya şimdi. Hala bekliyor aval aval vuracağım diye. Sanki vursan ne olur yani. En kötü dışarı çıkar. Vurmamaktan iyidir. Denedin.
Caution.
The referee is absolutely right. He knew what he was doing there.
İndirdim de iyi yere değil. Diğer tarafa indirsem bu sefer o da inmeyecek. Çünkü Kante var.
And possibilities here. And fine vision from Dele Alli. And he finds the net.
Yapma ya, yapma ya. O kadar basit bir gol ki yani anlamlandıramıyorum.
He could hardly miss.
Bir de koşuyor, şaplığa vurasım geldi herife ya. Çok sinir oldum şu RDT midir ne bokumsa.
Well, here it is again. It's an easy finish in the end, but what was the keeper thinking?
Kimsin oğlum sen?
That's a poor...
Bernardo Silva.
Good tackle.
Aynen. Öldür beni rahatlarsın.
How did he get that little move?
Öldür beni rahatlarsın, anca öyle tutarsınız zaten.
Still pressing for a goal here.
Şimdi atacağım size birazdan.
And the goalkeeper expertly anticipated that through ball.
Ya Nkunku beyinsiz misin bu oğlum? Beyinsiz misin bu oğlum ya? Ulan yanında Kolo Muani oynasın bari, beyni yok derim yani.
Çalhanoğlu.
Sence beyni olmayan bir adam da değilsin ki. Hadi hadi kapa.
Dele Alli.
Kapa al artık. Ulan Dele Alli'ye bile top oynattınız lan.
Wonderfully weighted pass.
Herif 10 senedir piyasada yok ya.
Oh, a smart save. And that point.
Böyle olacaksa çok sıkıntı.
And Chelsea fans nicely pleased.
Yani şampiyonluğu falan unutun. Hani belki Şampiyonlar Ligi.
For Chelsea in this game.
O kadar fazla puan kaybettik ki 8.
It was a half-cooked copy.
haftaydı bu yanılmıyorsam.
Really side complete dominant.
2 mağlubiyet 3 beraberlik aldık. O kadar düzensiz, o kadar kötü gidiyoruz ki şu ana kadar. Bakalım puan durumunda ne durumdayız? Moralimizi bozacak sonuçlar görmeyiz umarım. Premier Lig'de 6. durumdayız. Altımızdaki ve üstümüzdeki bazı takımların maç oynamadığını görüyoruz. Yani Manchester United oynadığı takdirde yenerse 22 puana ulaşacak. Biz hala 14 puandayız. 8 puan olacak 8 haftada. Çok sıkıntı bir sonuç. Umarım önümüzdeki bölümlerde, önümüzdeki maçlarda toparlarız. Toparlayamayacak bir takım değil. Ama bu takımın kimyası oluşması lazım. Bu sıkıntı bizi üzüyor açıkçası. Şöyle bir kendi istatistiklerime de bakayım. Merak ettim. Bayağı gol, bayağı asist yaptım. Ne durumdayız? Görmek istiyorum açıkçası. Ulan o kadar gol asist yaptık.
Gerçi yine çok iyi ya. Toplam 11 maçta 12 gol 7 asist. Bu performans sezon sonuna kadar sürdürürsek, Premier Lig ya da Şampiyonlar Ligi'ni de kazanırsak Ballon d'Or kesinlikle benim olur diye tahmin ediyorum. Şimdi videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Önümüzdeki bölümde eski takımımız Porto ile yapacağız. Porto'dan intikam almam lazım çünkü onlardan tatsız bir şekilde ayrılmıştım, hatırlayacaksınız. Videoyu beğendiysen beğeni atmayı, yorum atmayı ve henüz abone değilsen abone olmayı unutma lütfen. Bana destek verdiysen çok teşekkür ederim. İyi günler.